Öğrencilerim, geldik yine alıştırma tadında sorulara. Sayfa yetmiş yedi, soru bir. Renklerin birleşmesiyle yeni oluşan renkler yanda verilmiştir. Aşağıda üç kümenin kesişimi gösterilmiştir. A kümesi kırmızı, B kümesi sarı, C kümesi mavi. Bunların birleşmesiyle oluşan ara renkler de görülüyor yan tarafta. A B C kümelerinin verilen renklere göre kesişimiyle oluşan bölümlerde numaralandırılan bölümlerin rengi aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Birinci bölgeden başlayalım. Birinci bölge A ile C'nin kesişimi, yani kırmızı ile mavi. Bakalım yukarıya kırmızı ile mavi ne oluşturacak? Mor. O zaman birinci bölge mor. D şıkkını eledim. İkinci bölgeye geçiyorum. İkinci bölge B ile C. B ile C ne? Sarı ile mavi. Bakalım sarı ile mavi birleşince neyi oluşturuyor? Yeşil. O zaman ikinci bölge yeşil olacak. İkinci bölgenin yeşil olduğu tek şık Ceyhan. O zaman doğru cevabım C'dir. İkinci soru. Ee, K ve L telefonları verilmiş. K ve L telefonlarının özellikleri de aşağıdaki tabloda gösteriliyor. Rafta duran telefonların özellikleri tabloda verilmiştir. K marka telefonun özelliklerini K kümesi ile, L marka telefonun özellikleri L kümesi ile gösterildiğine göre K ve L kümesinin kesişim kümesinin eleman sayısı nedir? Kesişim dediğimiz olay ikisinde de aynı anda bulunan özellikler. Yukarıya çıkıyorum, tabloya bakıyorum. K'da ön kamera var, L'de de var. O zaman tik koydum. Arka kamera, e, K'da var, L'de de var. E, Wi-Fi ikisinde de var. E, K'da suya dayanıklılık ama L'de Bluetooth değil. E, dokunmatik ekran, tuşlu ekran değil. K'da yüz tarama var, L'de yok. E, K'da çift hat, L'de tek hat olmaz. K'da Android iletişim sistemi, L'de I S O iletişim sistemi, bu da olmaz. K'da dört saat konuşma, L'de dört saat konuşma, ikisinde de ortak. O zaman ikisinde ortak olan kaç tane? bir, iki, üç, dört. Yani doğru cevabım Ceyhan. Üçüncü soru. Bir şirkette bulunan pazarlama ve reklam bölümünde çalışanların çizelgesi yukarıdaki tabloda verilmiştir. Görüyoruz. Pazarlama bölümünde çalışanların kümesi P. Şurası P kümesi. Şuradaki tikler. Reklam bölümünde çalışanların kümesi R. Şurası da R kümesini oluşturan elemanlar. R olmak üzere aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi A küme, A'dan başlıyoruz. P birleşim R yedi. Birleşimde iki kümede olanları da alıyorum ama ortak olanlardan bir tane alıyorum. O zaman burası ortak olduğu için buradan bir tane aldım. Buradan bir tane, buradan bir tane, burada ortak olduğu için bir tane, iki tane saymıyorum.
Bir tane, bir tane, bir tane. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. O zaman A şıkkı doğrudur. Geçelim P kümesinin eleman sayısı dört. Yani P kümesi pazarlama bölümü. bir, iki, üç, dört. Evet doğru. R kümesinin eleman sayısı beş. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş. Evet bu da doğru. P kesişim R kümesi boş kümedir. Kesişim demek ortak olan demek. Ama baktığınızda şurada Erhan ikisinde de çalışıyor. Yani kesişim kümesinin elemanı Erhan olmalı. Yani bir tane elemanı var. Demek ki doğru cevabım hangisi? Denizli. Dördüncü soru. A kümesi on sekizin bölünenleri, B kümesi otuz altının bölenleri, C kümesi asal rakamlar. Ortak özellik yöntemi ile verilen, e, ortak özellik yöntemine göre verilen A, B, C kümelerinin Venn şeması ile gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? O zaman ben kümelerimi liste yöntemiyle bir yazayım. A kümesinin elemanları on sekizin bölenleri gökkuşağı yöntemiyle yazıyorum. bir, on sekiz, ikiye bölünür dokuz, üçe bölünür altı, dörde bölünmez, beşe bölünmez ve biter. B kümesinin elemanları otuz altının bölenleri bir, otuz altı, ikiye bölünür çift sayıdır on sekiz, üçe bölünür toplamı dokuzdur çünkü on iki, dörde bölünür dokuz, beşe bölünmez altıya bölünür, altının karşılığı altı olduğu için bir tane yazıyorum ama. Hemen gelelim C kümesine asal rakamlar. Rakam dediklerimiz telefonumuzun üzerindekiler. Bunlar arasında asal olanlar iki, beş, yedi. Özür dilerim şurada üçü unuttum. Ee, sileyim isterseniz sırayla yazayım. Şöyle sildim. Kalemimi yeniden aldım. iki, üç, beş ve yedi. Şimdi baktığımda üçünün e, aynı anda olduğuları şöyle çiziyorum ya üç kümeyi, şurayı. Ben çünkü seçeneklerden gideceğim. Şurası A, şurası B, şurası C ise şu bölgeye üçünde aynı anda olan sayıları yazacağım. Şimdi üçünde aynı anda olan sayılar neler? Bakayım. iki var. Evet. üç var. Başka var mı bir bakayım. beş, yedi kaldı ama buralarda yok. O zaman bu bölgede iki ile üç olacak. A şıkkını eledim. B şıkkını eledim. C şıkkı duruyor. D şıkkını da eledim. O zaman sadece doğru cevabı, koşulu sağlayan C şıkkı olduğu için doğru cevabım C'dir. Beşinci soru. İki katlı bir otobüste koltuk numaraları ve dolu koltuklar görselde verilmiştir. Gri olanlar boş, kırmızı olanlar dolu görüyorsunuz. Boş koltuklardan koltuk numarası asal sayı olanlar A kümesi. Hemen A'yı yazıyorum. Boş koltuklar yani gri olanlarda asalları bulacağım. Buradan başladım. bir değil beş. Devam ediyorum boşlara. on yedi evet asal. Devam ettim on dokuz asal.
yirmi iki asal değil, yukarıya çıktım. yirmi üç asal, yirmi dört değil, yirmi dokuz asal, otuz değil, otuz üç değil, otuz dört değil, otuz yedi asal, otuz sekiz değil. Devam ediyorum. kırk bir asal, kırk iki değil, kırk dört değil, kırk beş değil, kırk altı değil, kırk yedi asal. Aşağıya geçtim. kırk sekiz değil, kırk dokuz değil, elli değil, elli bir, e, değil, beş bir daha altı yapıyor çünkü, sakın şaşırmayın. elli üç asal, elli dört değil, elli beş değil, elli yedi asal değil çünkü beş yedi daha on iki, on iki üçün katı. Hep şaşırılan sayı olduğu için söylüyorum. elli sekiz çift, elli dokuz asal, bakın sırayla gidiyorum boşlar. altmış değil, altmış bir asal, altmış iki değil, altmış üç değil, altmış beş değil, altmış yedi asal, altmış sekiz değil, altmış dokuz değil, yetmiş değil, yetmiş bir asal, yetmiş iki olamaz, yetmiş üç asal, yetmiş beş değil, yetmiş yedi değil, yetmiş sekiz değil, yetmiş dokuz asal, seksen değil, seksen üç asal. A kümesini yazdım. Gelelim B kümesine. B kümesi dolu koltuklardan koltuk numarası tek olanlar. Dolu koltuklar kırmızı olanlar. Başlıyorum. iki olmaz, üç, altı olmaz, yedi, dokuz, on bir, on üç, on beş, yirmi olmaz, yirmi bir. Yukarı kata çıktım. yirmi beş, yirmi yedi, otuz bir, otuz beş, otuz dokuz, kırk üç gidiyorum. elli iki olmaz, elli altı olmaz, altmış dört olmaz, altmış altı olmaz, yetmiş dört olmaz, yetmiş altı olmaz, seksen bir. Tamam. Şimdi yanlış olan şıkkı aramaya başlıyorum. Diyor ki A şıkkı A kesişim B boş kümedir. Evet, boş küme olmak zorunda. Çünkü A kümesi dolu, boş koltuklar, B kümesi dolu koltuklar. Boş koltuk ve dolu koltuk altın aynı anda olamaz. O zaman A kesinlikle doğru. Devam ediyorum. A birleşim B'nin eleman sayısı otuzdur demiş. O uzun süreceği için bir dursun. Şimdi C şıkkı diyor ki A kümesinin eleman sayısı on altıdır. Hemen bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Evet, doğru. B kümesinin eleman sayısı on beştir diyor. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Ama burada on beş dediği için doğru, yanlış olan D şıkkıdır. Bakın B'ye hiç bakmaya gerek kalmadı. Çünkü B şıkkı uzun süren bir şık. Altıncı soru.
Fevzi sekizin katlarını sarı küplere, Nazan altının katlarını mavi küplere yazmıştır. Kırmızı çerçeve içinde ise sarı ve mavi küplerde yazan sayıların kesişimi olan küpler, yani altı ile sekizin aynı anda katı olan. Buna göre verilen sayıların yüze kadar olan katları, katlarına göre kırmızı çerçevenin içinde toplam kaç tane küp vardır? Hemen bulalım. sekizin katlarını bir yazayım. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, bence bu kadar yeterli. altının katları altı, on iki, on sekiz, yirmi dört. Bakın birinci katımı buldum. Birinci katımı bulduktan sonra olay kolay. Çünkü yirmi dört, yirmi dört gidecek. yirmi dört birincisi, kırk sekiz ikincisi. kırk sekize yirmi dört eklersek hemen ekleyelim bakın. on iki, yetmiş iki. yetmiş ikiye yirmi dört eklersem doksan altı. doksan altıya yirmi dört eklersem yüzü geçeceği için gerisini yazmıyorum. Kaç tane? bir, iki, üç, dört. Yani doğru cevabım Ceyhan. Gelelim yediye. Bir ders öğretmeninin sınıfa dağıttığı hafta sonu etkinlik listesi yukarıdaki gibidir. Öğretmen öğrencilerinden bu etkinliklere katılmak istedikleri kısma evet, katılmak istemedikleri kısma hayır yazmalarını istemiştir. Evet yazanların kümesi E, hayır yazanların kümesi H olmak üzere iki kümenin eleman sayıları arasındaki fark. O zaman ben elemanlarını uzun uzadıya yazmak yerine E'nin eleman sayısını bulayım. Evetleri sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş yazdım. Hayırları sayayım bir de. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bu ikisi arasındaki fark demek çıkarmak demek. Çıkarınca sonuç ne oluyor? üç. Yani doğru cevabım Adana. Gelelim sekizinci soruya. Bir masa, masada oturan üç kişi kümeler konusunda etkinlik hazırlamışlardır. Kezban otuz altının bölenlerini sarı şeffaf kartlara, Yeliz yirmi dördün bölenlerini mavi şeffaf kartlara, her kartta bir bölen olacak şekilde yazacaklardır. Daha sonra kartlar üzerinde aynı sayının yazılı olduğu kartları Sibel'e vereceklerdir. Yani sarıyla mavinin birleşimi yeşil oluyor. Sibel de bu kartları alarak üst üste koyacak ve şekildeki gibi önüne dizecektir. Mavi ile sarı kart üst üste konulduğunda yeşil renk oluştuğuna göre Sibel'in önünde kaç tane yeşil kart görünüyor? Daha doğrusu Kezban'la Yeliz'in ortak olan elemanlarını soruyor. O zaman Kezban'ın elemanlarını K kümesi diyeyim ve başlayayım. otuz altının bölenleri aynı şekilde gökkuşağı yöntemiyle yazıyorum. bir otuz altı, ikiye bölünür çift sayıdır on sekiz. üçe bölünür toplamı dokuzdur çünkü. üçün karşılığı on iki. dördün karşılığı dokuz. altının karşılığı altıdır ama bir tanesini yazıyoruz. Öbürü Yeliz. Yeliz'in bölenleri yirmi dördün. bir yirmi dört. ikiye bölünür on iki.
üçe bölünür sekiz, dörde bölünür altı, dört ile altı arasında beş var. beşe bölünmediği için kümemiz biter. Şimdi ikisinde ortak olanları hemen işaretleyeyim. Birler ortak, ikiler ortak, üçler ortak, dörtler ortak, altılar ortak. Gideyim bakayım, bir de on ikiler ortak. Kaç tane sayayım? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı olan hangisi? A şıkkı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere çocuklar.